Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin yeni yayın hayatına başlayan dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi üçüncü bölümüyle Salı akşamı sekiz Mart'ta ekranlarda olacak. Şimdiden herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.